Başla.
Baba yapmış ya. Tel kırılmış. Lastik eğri. Tehlike arz eder bu lastik.
Bu öndeydi, bu tekerim öndeydi.
Evet.
Şimdi bak kırık, cam kırığı burada.
Sararmış solmuş far camımızı
O jantın kırıldığı bir tehlike arz etmez. Jant eğri zaten. Göbekte biraz yamulmuş.
zımparaladık, yıkadık, kuruttuk iyiceden şu kenarlarından, buralardan iyiceden kuruttuk.
Evet. Şu lastik öndeydi benim çünkü bak burası da sürtünmeden
O yırtılma da bir tehlike arz etmez. Tele gelmemiş çünkü sıkıntı yapmaz.
Toplu iğne ucu kadar ıslak kalmamak üzere kutumuzdan çıkan ıslak
Ama bu lastiği acilen bu arabadan çıkartman lazım. Bu lastik bir işe yarar. Bunu alacaksınız.
takacağız. Zaten
mendilimizi,
Kesinlikle.
bitmiş o lastik.
ki bu ıslak mendil
Ölmüş ölmüş. Bakın tel kırmış orada. Eğilmiş lastik. Şişmiş tel atmış. Dönmüş lastik.
hem ön iki farı hem arka stoplara yetecek şekildedir. Şekilde görüldüğü gibi kutumuzdan çıkarttık, zarfımızı açtık. Sağdan sola doğru bir daha üstünden geçmeden yaptığımızda, tekrar yaptığımızda alttakine yarım santim bindirme yapabiliriz. Haydi bismillah. Bu şekilde yaptıktan sonra
Allah.
sağdan sola ve yukarıdan aşağıya farkı görebiliyorsunuz. İyi. Buradakinin üstüne yarım santim indirebiliyoruz. Yarım santim bindirebiliyoruz. Tekrar üstünden geçmiyoruz. Bu ayakkabı boyası değil ki çok cila vuralım, çok parlasın diye. Çerçevemizi yapıyoruz.
Şuna bak. Ay kalabalık. Hadi.
İyi.
Polis.
Far camımız zımparalanmış, yıkanmış, kurutulmuş iyiceden hali bu.
Kalabalık hadi. Tak garajına.
Şimdi sol cama uygulama yapalım.
Kaç saat daha?
Yine aynı şekilde
Daha 5. 5 mi? Evet.
far camımız zımparaladık, yıkattık, kuruduk.
İki tane kapanacak.
Kuruduğundan emin oluyor şu şuralarında toplu iğne başı kadar, ucu kadar su kalmasın diye. Tekrar
Sürünme abla. Yanlış.
sağdan sola alttakine 1 santim indirebiliriz.
Devam.
Değirebiliriz yani alttakinin üstüne.
O zaman arka şeye bakabilir miyiz? Şey lastiği, yedek lastiği.
Hissetme normal canlı. Lastik işe girmesi lazım. Tabii yardımcı olayım mı?
Yok, oradan sonra geri geleyim mi?
Çerçevemizi yapıyoruz.
Lastik değiştirmeyle hiçbir arabada ön sanayi bozulmaz.
Gerek var mı? Ha.
Yapılan iş arabanın direksiyonuna, arabanın özüne sadece lastik zarar verir.
Far camımız ilk günkü haline geliyor.
Sıkıntı yapmaz.
Bu saatten sonra saat yaklaşık öğleden sonra 2-2.30. 12 saat el ve su değirmeyeceğiz. Dokunmayacağız. Fakat arabamızı sürebiliriz. Lambamızı yakabiliriz. Hiçbir sakıncası yoktur. Yeter ki el ve su değirmeyin. 12 saat. Ya şu an yaptık sabaha kadar. Uzaktan da çek.
Gittiler Antakya'ya geri döndüler.
Yok.
Moralim bozuk. Sen oradan ayrı bir dert. Onlar ayrı bir dert.
Yapıyor. Sağ ve solu göster.
Araba şimdi ön düzene getirdim. Sabah zaten 9'da getirdi adam arabayı, bıraktı 9.30'da. Yapıldı araç. 9.30'da bitti yarım saatte. Şimdi ön düzenciye getirdim. Elektrik için getirdim.
Buradan da çek.
Lastik yarılmış ortadan 2 metre.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.